Hepinize merhaba.
Hep gel Miran, biraz gel. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Neler?
Umarım iyisiniz çünkü biz de iyiyiz. Bu sefer ben de iyiyim değil, biz de iyiyiz.
Değil.
Çünkü yanımda konuğumuz var. Kim var?
Miran.
Evet, Miran var. Arkadaşlar bugün Miran'la eğitim yapacağız. Yani böyle iki kişilik videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like tuşu şurada, abone tuşu da aşağıda. Haydi Miran, o zaman geç karşıma. Ya da sen buraya geç.
Ben mi?
Ver. Pas. Yavaş ver. Çok hızlı değil.
Gol.
Gol değil. Şu an paslaşıyoruz. Yavaş ver ama çok hızlı verme. Al. Yavaş. Al. Al. Ver.
Gökte olsaydı oyuncağı alırdı, kaçırır mıydı? Onun mu olurdu?
Tamam Miran, video çekiyoruz. Ver. Al.
O an.
Şu an.
En büyük kim bu? Başka büyük yok.
Arkadaşlar burada Miran Fenerliydi, Galatasaraylı oldu.
Sen de olsana Galatasaray.
Oğlum neden olayım lan ben? Ben, ben üstümde Fener formam var.
Herkes. Sen Fenerbahçelisin, Ali Beşiktaş, ben Galatasaray.
Hadi ver.
Birisinin adı da Ronaldo, birisinin adı da Messi.
Miran, arkadaşlara abone olup like atmalarını söyler misin?
Arkadaşlara like atmayı unutmayın.
Hadi gel, pas ver.
Sonra ben gol atacağım.
Pas. Beni dinlemiyorlar abone olup like atmadan. Belki seni dinlerler.
Az sünnette atabilmiştim.
Yavaş. Hadi. Harika, çok iyi. Artık eğitimlere geçsek mi Miran? Bak, artık eğitimlere geçiyoruz. İlk eğitimler Ronaldo gibi vurma tekrar.
Hı hı.
Miran'a öğreteceğim bu sefer. Kendime değil. Miran gel. Gel şuraya, şuraya.
Geldim. Buraya mı?
Ronaldo'yu seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorum.
Ronaldo'yu seviyorum da Galatasaray Osimhen'i de seviyorum.
Tamam. Ronaldo'yu seviyorsan geç şuraya. Bak, Ronaldo dünyanın en iyi oyuncusudur. Çok güzel şutlar çeker. Bak mesela sana şimdi Ronaldo'nun harika penaltılarını öğreteceğim. Bak, biz normal şöyle kullanıyoruz ya. Ama Ronaldo şöyle kullanıyor. Böyle atmaya çalış bir benim gibi. Bak şöyle. Bak.
Göster.
Tamam.
Ronaldo çok sert mi atıyor?
Evet. Şöyle bak. Böyle hadi.
Aferin.
Oo.
Şimdi gol atmaya geçelim. Şimdi Miran'la maç yapacağız. Miran'ın, benim kalem oran, Miran'ın kalesi orası arkadaşlar. Miran geç buraya. Miran geç. Arkadaşlar maçı ben başlatıyorum, iyi seyirler. Ben spiker olacağım. Miran ve Yağız Ege maçı başladı. Yani Galatasaray Fenerbahçe maçı başladı. Gel al. Al topu. Al.
Aldım.
Miran alamadı. Şimdi şut Yağız dışarıda. Miran aldı. Miran şut.
Gol.
Çok az bir farkla. Şimdi Yağız çekti, direkten döndü.
Yaz bakayım.
Tekrar Yağız şut dışarı. Hadi avutu kullan. Fenerbahçe Galatasaray maçında eşitlik var. Yağız. Yani Fenerbahçe topu aldı. Yağız şut Miran. Hadi.
Ben ne yaptım ya?
Çalımla Miran. Çalımla. Şimdi Yağız'a büyük ata şut. Dışarı.
Lan bir yerine geldi.
Ver. Hadi. Arkadaşlar üçte biter. Miran'a daha eğitim yaptırıyoruz. Yavaş.
Bununla da gol atsaydı kalede mi çıkardı?
Bana pas vermeyeceksin. Şimdi Yağız. Gel al topu. Yağız attı. Yağız dışarı. Şimdi Yağız aldı tekrar. Yağız. Yağız. Yani Fenerbahçe. Şimdi Yağız mükemmel çalım. Miran al. Maya çalışıyor. Yağız. Miran aldı. Miran şut gol. Yağız attı. Fenerbahçe bir sıfır önde. Yağız kurtardı. Miran şutu çekti. Yağız kurtardı. Şimdi top Yağız'da. Gel. Şimdi Miran gol.
Gol!
Miran attı. Galatasaray Fenerbahçe bir bir.
Gol!
Hadi. Şimdi Yağız mükemmel bir çalım. Yağız mükemmel bir çalım daha. Gel.
Hadi video açayım.
Yağız mükemmel bir çalım daha. Kale boş. Dışarı attı. İnanılmaz. Yağız mükemmel çalım Miran. Şut gol. Miran'a çarptı ve gol.
Evet gol.
Fenerbahçe iki bir önde.
Mi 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 gol.
Değil. Miran dışarı attı.
Mi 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 gol.
Şimdi Yağız. Gel. Yağız. Gel. Şimdi Yağız mükemmel çalım. Şut. Şut gol. Maç bitti. Fenerbahçe kazandı.
Şimdi videomuza bakalım.
Fener Fenerbahçe üç bir mağlup etti.
Yapma lan.
Hemen göster videomuzu.
Oğlum ya.
Şeyimizi göster. Aa, Roblox devam edelim mi?
Oğlum lan video çekiyoruz.
Tamam. Videoyu bir göster.
Bak burada. Arkadaşlar çok yorulduk. Hemen dinlenelim. Otur lan. E, tip tip hareketler yapma.
Ne?
Ay, topumuz burada. Ne düşünüyorsun çok bu video hakkında?
Şimdi Galatasaray. Onu
Oğlum o anlamda değil lan.
Tamam.
Futbolda ne düşünüyorsun videoda?
Osimhen.
Osimhen düşünüyor. Şuna bak. Evet. Dinleniyoruz Miran. Tamam dur dinleniyoruz. Şimdi Miran'a kafa golü atmayı öğretiyorum. Gel. Dinlendik. Bak şimdi arkadaşlar. Osimhen versus El Nesyri kafa golleri geç. Geç arkama. Oha! Abo kameraya geldi. Nasıl bir kafaydı lan? Ya da sen çekme, sen çekemiyorsun. Bak. At. At. <laughs> Atamadı. En-Nesyri kazandı. Gel. Çalım atmayı öğretiyorum Miran'a, gel. Bak. Gel. Gel Miran. Gel çalım atayım mı sana?
Hı?
Peki geç önüme. Gel Miran, al topu. Al. Al topu. Hey, au, bekle ayağım. Ver lan bir topu. Olmadı. Şimdi o öğrendiğimiz çalım arkadaşlar. Miran'ın karşısında deniyoruz.
Aliş.
Gel, al topu. Uy yaptık. Tamam mükemmel.
Tabii.
Evet. Kısa oldu. on dakikalık video olsun bari. Ben oturacağım şimdi. Miran'a pas vereceğim. Miran da top. <laughs> Sen geç oraya karşıya. Ben oturarak sana pas vereceğim.
Mo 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 mo.
Al. Ha, ver.
Oy.
Ver ver. Evet tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay de.
Hadi gel.
Bay bay de.
Boy boy.